Çeşitle bakmak lazım diyor ya abi. Yani bir Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisini taşıyor. Bir de kendinde bir şahs-ı manevisi var yani. İki noktadan ha.
Kişinin.
Niçin mesela Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman'da bu iki şahsiyet o derece yok? Çünkü nesil oradan geliyor yani peygamberimizin. Hazreti Hasan ve Hüseyin oradan geliyor ya abi.
Hmm.
O zaman o ikisini taşıyor. Şimdi bunu Risale-i Nur'a bağlarsak, şimdi Risale-i Nur'da bir şahs-ı manevisi var ya abi.
He.
O şahs-ı manevisinin o şeyini has şakirtleri gösteriyor. Abi. Yani has şakirtleri.
Evladı gibi.
Mesela diyelim
Risale-i Nur denen bir hakikati evladı manevisidir. O has şakirtler.
yani onlar gösteriyor yani.
Hmm.
Oradan yani o hususiyet, o özellik var yani has şakirtlerde.
Hmm.
Herkes diyor ki nasıl Hazreti Ali diğerlerinden özellikli abi.
Hmm. Bu noktada.
Bu noktadan yani.
Yani veraset-i nübüvvet, velayet-i kübra olduğu için Risale-i Nur Hasan abi has şakirtleri Risale-i Nur'un mümessili oluyor.
Yani bak Hazreti Ali radıyallahu anh, iki ayak var. Bir kendi özel hayatı var, şahs-ı manevisi var. Bir de temsil ettiği cemaatin şahs-ı manevisi var. Kendi temsil etmiş olduğu velayet yoludur Hazreti Ali'nin. Onun için bu velayeti üstün.
Şahs kemalatı.
Şahsi kemalatı üstün. Diğer üç halifeden üstün. Bu noktada. Ama bir risalet var. Risalet ve o cenah.
Evet.
Yani bir risalet var. Bu velayeti ayrı. Bir de risalet var. O üç halife büyük. Yani tesis-i İslamiyet'teki hisseler <laughs> büyük.
Hisseleri nokta.
Bu <laughs> risalete bakıyor. Bu nübüvvete bakıyor. Dolayısıyla Risale-i Nur ikisini cem etmiş. Nasıl cem etmiş? Risale-i Nur'un bir hakikati var, bir de mahiyeti var. İşte onları Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi şeyi kim temsil ediyor? Haslar temsil ediyor. Bu haslar temsil etmesi risalet canibi oluyor. Bir de kişilerin Risale'den istifade etmesi, asın defi belliyat olması, paratoner gibi olması, asın imam şeyin olması, yani kişilere özel feyizler vermesi de o da nübüvvet tarafı. Yani kemalat tarafı.
Evet.
Ve 5. Halife nazarıyla bakabilir miyiz? Risale-i Nur, manevi halife.
Bakabiliriz bu şey tarafı, risalet tarafı.
Risalet tarafı.
Evet.
Şimdi abi burada Risale'nin şahs-ı manevisi var. O 756'da okuduğu yer.
Evet.
O hakikati İslamiye'yi göstermesi, işte veraset-i nübüvvet olması, işte velayet hakikatini göstermesi abi.
Evet. Bu çok acayip bir yer burası.
Yani orada
O zaman çok Ferit makamına mazhar oluyor diyor ya şeyler. Hasların şahsı önerisi. Çok acayip o zaman ya.
Ferit makamı demek tabi bu makamda artık berzah yok bu Feritlerde. Yani Ferit makamına mazhar olanların artık bir tarikattan, bir ustattan, bir abiden ders almaya gerek yok. Direkt alacağı şeyi kaynaktan alıyor. Allah'ı Allah'tan öğreniyor. Kur'an'ı Kur'an'dan öğreniyor. Peygamberi peygamberden öğreniyor. Demek Risale-i Nur'a müteveccih olduğu zaman direkt kaynağından alıyor.
işte bunu bilmediğin zaman abi adam itiraz edecek ya.
Tehlikeli oluyor.
O yüzden söylemek istemiyor yani.
Bu işte itiraza sebep bu. Çünkü mesela ben buna bakıyorum. Buna bakmak için bakıyorum. Buna bakmıyorum. Risale-i Nur da böyledir. Ustad ne diyor diye bakmıyoruz. Ne diyor? Resulullah ne diyor diye bakıyoruz. Allah ne diyor diye bakıyoruz. 25. sözü okuyunca bir nurcu ne hatırına geliyor? Kur'an ne diyor? Hiç kimsenin hatırına geldi mi Allah aşkına? Ya ustad ne diyor ya 25. sözde bir bakalım diyor mu? Şu ayet ne diyor? Değil mi? Hiç usta hatırımıza gelmiyor bile şansı vardı. Şimdi ustad bile yok ortada. Yani gözlükle bakmak gibi. Gözlük var elimizde. Ama gözlüğe biz bakmak için Risale-i Nur da gözlüktür.